Akşam saatlerinde gelen acı haber tüm sanat camiasını yasa boğdu. Ünlü sanatçı Fatih Ürek'in sağlık durumu ile ilgili yeni açıklamalar gündeme bomba gibi düştü. Geçirdiği kalp krizi sonrası günlerdir yoğun bakımda tedavi gören 59 yaşındaki Fatih Ürek'in sağlık mücadelesi devam ederken yakın dostu Mehmet Ali Erbil'in sözleri herkesi duygulandırdı. Mehmet Ali Erbil, "Fatih'in doktoru ilk beni aramıştı. Hastaneye ilk giden bendim. Yoğun bakımdaydı. Konuşamıyordu" diyerek o anları ilk kez anlattı. Hatırlanacağı üzere Fatih Ürek 15 Ekim akşamı İstanbul'daki evinde fenalaşmış. Yapılan ilk müdahalede kalbinin durduğu belirlenmişti. Sağlık ekiplerinin 20 dakika süren kalp masajının ardından yeniden hayata döndürülen ünlü sanatçı entübe edilerek yoğun bakıma alınmıştı. O günden bu yana hastanede yaşam mücadelesi veren Fatih Ürek'in son durumu sevenleri tarafından büyük bir endişeyle takip ediliyordu. Mehmet Ali Erbil, Fatih Ürek'in durumunu yakından takip ettiğini belirterek şunları söyledi. "Fatih benim çok eski dostumdur. Doktor ilk beni aradı. Hastaneye koşa koşa gittim. Yoğun bakımdaydı. Konuşamıyordu ama elini tuttum. Hala o anı unutamıyorum. 20 dakika oksijensiz kaldı. Şu anda beklemedeyiz. Bir ay öyle bir süreçten dönen insanlar var. Fatih güçlüdür. Hepimizin duası onunla." Erbil'in bu açıklamaları kısa sürede sosyal medyada gündem oldu. Ünlü şovmen Fatih Ürek'le yıllardır süren dostluğunu vurgulayarak onun hayata karşı enerjisine ve direncine olan inancını dile getirdi. "Fatih'in pes etmeyeceğini biliyorum. O sahnede ne kadar güçlü bir sanatçıysa hayatta da o kadar savaşçı. Biz birlikte çok şey yaşadık. Şimdi sadece dua ediyoruz" dedi. Fatih Ürek'in sağlık durumuyla ilgili hastaneden yapılan son açıklamada sanatçının bilincinin kapalı olduğu ancak hayati fonksiyonlarının cihaz desteğiyle sürdürüldüğü belirtildi. Doktorlar ünlü sanatçının beyin sapında hasar oluşma ihtimaline dikkat çekerken bu sürecin uzun ve hassas bir dönem olacağını ifade etti. Fatih Ürek'in avukatı da sosyal medyada yayılan asılsız iddialara karşı net bir açıklama yaptı. "Müvekkilim Fatih Ürek, hekimlerimizin öngördüğü tedavi sürecine uygun şekilde sağlık mücadelesine devam etmektedir. Sağlık durumu stabil olup gerekli açıklamalar yalnızca hastane ve menajeri Mert Sirli tarafından yapılmaktadır. Lütfen bilgi kirliliğine neden olan asılsız haberlere itibar edilmesini ifadelerine yer verdi. Avukatın açıklamasında özellikle bir insanın yaşam mücadelesi reyting konusu olamaz cümlesi dikkat çekti. Ünlü sanatçının sağlık durumu üzerinden yapılan spekülasyonlara tepki gösteren avukat, Fatih Ürek'in saygı çerçevesinde bu süreci atlatması için kamuoyunun desteğine ihtiyacının olduğunu vurguladı. Menajer Mert Siliv de duygusal bir mesajla sessizliğini bozdu. Sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada "Hepinizin bildiği gibi hayatımdaki en yakın dostum, abim ve değerli sanatçımız Fatih Ürek'in sağlık süreciyle ilgili zor bir dönemden geçiyoruz.
Bu süreçte yaşananların ağırlığına ve anlamına saygı duyarak bir süredir sessizliğimi korudum. Ancak bu sessizlik biraz nefes almak, sabretmek ve yeniden hayata dahil olmak içindi. Fatih'in sağlığı bizim için önceliğimiz dedi. Siliv ayrıca bu süreçte kendisine destek veren tüm dostlarına, sanatçılara ve sevenlerine teşekkür etti. Dualarınız bizi ayakta tutuyor. Fatih güçlü bir insan. O sadece bir sanatçı değil, hayat dolu bir enerji. Onun yeniden ayağa kalkacağına inanıyoruz ifadeleriyle sevenlere umut verdi. Hastane kaynaklarından alınan bilgilere göre Fatih Ürek son günlerde bazı refleks hareketleri göstermeye başladı. Göz kapaklarını hafifçe oynatması ve sol elinde kısa süreli bir kıpırdanma olması doktor ekibini ve ailesini umutlandırmıştı. Nörolojik refleks olabileceğini belirten bu tepkiler yine de sanatçının hayati sürecinde küçük ama anlamlı gelişmeler olarak değerlendirildi. Fatih Ürek'in durumu gün geçtikçe daha da kötüye gidiyor. Sanat camiası onun için seferber olmuş durumda. Birçok ünlü isim sosyal medya hesaplarından dualarını paylaşıyor. Seda Sayan, "Fatih'im seni o sahnede enerjinle görmek için sabırsızlanıyoruz" derken Bülent Ersoy da "Allah seni bize bağışlasın, güçlü kal Fatih" mesajını yayınladı. Hastane önünde günlerdir bekleyen hayranları da her gün dua ediyor. Bazı sevenleri ellerinde "Fatih sen güçlüsün" yazılı pankartlarla hastane kapısında nöbet tutuyor. Ve bu görüntüler sanatçının ne kadar büyük bir sevgiyle karşılandığını bir kez daha gösteriyor. Öte yandan sanatçının ailesinin ve yakın çevresinin bu süreçte büyük bir dayanışma içinde olduğu öğrenildi. Fatih Ürek'in ablaları Selvi ve Nurgül'ün yaşanan zorluklara rağmen kardeşlerinin başından ayrılmadığı, sürekli dua ettikleri bildirildi. Fatih Ürek'in sağlık durumu ile ilgili resmi açıklamanın önümüzdeki günlerde yeniden yapılması bekleniyor. Doktorlar durumun hala kritik olduğunu ancak küçük tepkilerin umut verici ve bir sürece işaret ettiğini belirtiyor. Sanat camiası ve sevenleri bu süreç hem bir bekleyiş hem de bir dua zamanı. Herkesin tek temennisi Fatih Ürek'in yeniden sahnelere, o enerjik güler yüzlü haline kavuşması dedi. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.